Merhaba arkadaşlar. Terraria Rehber bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Martian Madness eventinden bahsedeceğiz. Martian Madness eventi nasıl gelir arkadaşlar? Öncelikle Martians'ın gerçekleşmesi için Golem boss'unu kesmiş olmanız gerekiyor. Golem'i nasıl keseceğiz diye sormayın. Rehberini zaten çekmiştik. Hangi sıralamayla nasıl keseceğinizi. Golem boss'unu kesmiş olmanız gerekiyor. Golem'i öldürdükten sonra arkadaşlar haritanın sağına veya soluna, bakın sağ taraf veya sol tarafında yüksek bir noktaya, uzaya yakın yüksek bir noktaya çıkacaksınız. Yüksek bir noktada şu gördüğünüz Marslı probu, yeşil, altında yeşil ışık yanan Marslı probunu göreceksiniz. Hani uzayda olursanız eğer spawn oranı daha çok olur. Yerde olursanız spawn oranı daha düşük olur. O yüzden ben uzaya böyle bir masa koyup Water Candle'larla spawn oranını arttırdım. O probe'un çıkması için. Uzayda bu probe sağında veya solunda, bakın arkadaşlar, ortada olmuyor. Probe'u gördüğünüz zaman o yeşil ışığı kırmızı yapın ve probe'un gitmesine izin verin. Marslı probe'unun gitmesine izin veriyorsunuz. Marslı gittikten sonra diğer arkadaşlarını, yani düşman Marslıları çağırıyor arkadaşlar. Hemen arenanıza geçin ve onlarla savaşmaya başlayın. Allah. Ben şöyle gireyim abi. Konuşmam gerekiyor çünkü benim. Evet, bunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Öncelikle golemi kesmelisiniz. Sonra haritanın sağında veya solunda uzayda bir alan yapın. Ve bu alanda işte Water Candle'larla, Battle Potion'la, spawn oranını arttıracak şeyler kullanarak bu alanda arkadaşlar o uzaylı probun gelmesini sağlayın. Probe geldikten sonra yeşil ışığının altına geçin ve kırmızı yanıp gitmesini sağlayın. Gittikten sonra uzaylıları çağırıyor. Martian Madness başlıyor arkadaşlar. Arenaya geçeceksiniz. Arenada karşılaşabileceğiniz düşmanlar şunlar. Birincisi Brain Scrambler. Bir lazer ile oyuncuya saldıran normal sıradan bir uzaylı arkadaşlar. Bu uzun menzilli knockback silahlarla rahatlıkla öldürebileceğiniz bir uzaylı düşman. Karşılaşabileceğiniz ilk düşmanlardan biri bu. Eğer öldürdüğünüzde Martian kostüm düşürebiliyor. Kostüm parçaları düşüyor. %0.5 şansla. Böyle de bir ödülü var. İkinci karşılaşabileceğiniz düşman Grey Grunt. Hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Bunun size yaklaşıp melee damage'ler veriyor. Şu gördüğünüz gri uzaylılar.
Melee damage veriyor. Yanınıza gelmesi gerekiyor bu damage'i vermesi için. Bu da Martian kostüm düşürüyor %0.5 şansla. Üçüncü düşmanımız Drake Gunner. İskelet nişancılara benziyor Dungeon'daki. Sizi uzaktan bir iki kez ateş ediyor arkadaşlar. Sonra başka bir konuma geçiyor. Nişancı uzaylı diyebiliriz buna. Bu da Martian kostüm düşürüyor %0.5 şansla. Üçüncü karşılaşabileceğiniz düşmanlar Officer'lar. Bu düşmanlar arkadaşlar biraz sıkıntılı. Officer'lar biraz bayağı sıkıntılı diyebiliriz. Officer'lar biraz sıkıntılı arkadaşlar. Nasıl sıkıntılı? Bunlar Marslı yetkilileri. Memurlar diyebiliriz. Marsların memurları arkadaşlar. İlk spawn oluşlarında savunma ve vuruş puanları veriyor. Ve knockback'e dayanıklı bir kalkanları oluyor. Böyle etraflarında kalkan oluyor arkadaşlar. Bu kalkanı yok ettikten sonra öldürebiliyorsunuz bunları. Bunlar da Martian üniform düşürüyor %0.5 şans ile. Diğer sıkıntılı düşmanlardan biri Martian Engineer, yani Marslı mühendisler. Bu mühendisler arkadaşlar yere Tesla'lar kuruyor. Yani elektrik atabilen küçük silahlar kuruyorlar. Bu mühendisler eğer mühendisi erken safhada öldürmezseniz Tesla'lardan bir ordu kurabiliyor. Yani bir sürü Tesla koyuyor ve sizi inanılmaz bir ateş altına alabiliyorlar. Erken safhada Engineer'ları öldürmeniz gerekiyor. Bunları da öldürdüğünüzde Martian Uniform düşüyor %0.5 şansla. Diğer karşılaşabileceğiniz düşmanlardan biri Giga Zapper. Elektrikli bir silah kullanıyor arkadaşlar. Oyuncuya şok uygulayarak elektrik debuff'ı sağlıyor. Giga Zapper'lar. Bunları kestiğinizde yine Martian Uniform düşüyorsunuz %0.5 şans ile. Bu elektrik debuff'ını yediğiniz zaman da o size canınızın kaybetmesine sebep oluyor. O yüzden dikkat edin. Engineer'ların kurduğu Tesla taretler, yani mühendislerin kurduğu Tesla taretler şu an ekranda gördüğünüz resimdeki şekildeler arkadaşlar. Bunlardan çok fazla olursa etrafta inanılmaz bir baskı altına giriyorsunuz ve acayip hasar çıkartabiliyorlar. O yüzden Engineer'ları hemen ortadan kaldırın. Tesla kurmalarına izin vermeyin. Diğer karşılaşabileceğiniz düşmanlardan biri Martian Drone arkadaşlar. Bu insansız hava aracı gibi bir şey. Ekranın alt köşesinden çapraz bir şekilde uçarak geliyor. Düşürüldüğünde düştüğü yerde patlıyor. Ve düştüğü yerde eğer NPC veya siz varsınız patladığında size hasar veriyor. Ya da NPC'ye hasar veriyor. Böyle bir düşman arkadaşlar. Diğer karşılaşabileceğiniz düşman Martian Walker. Tripod. Yani bu Dünyalar Savaşı filmini izlediniz mi bilmiyorum. Dünyalar Savaşı filmindeki tripodlardan esinlenerek yapılmış 3 ayaklı düşman arkadaşlar. Geniş bir alana lazer atma özelliğine sahip. Bu Dünyalar Savaşı'nın kitabı da var. Hatta bu eski bir kitaptır. Sonradan filmi yapıldı. Filmden de tripodlar esinlenerek bu oyuna gelmiş arkadaşlar ve oradan alınarak yapılmış. Yani Martian Walker'lar. 3 ayaklı tripodlar. Diğer karşılaşacağınız düşman, adını okuyabilirsem Seutlix galiba. Böyle sümük gibi bir şeyin üzerinde uzaylı var. Yani şu arkadaşlar, şu gördüğünüz Scutlix. Kaçtı gidiyor. İkisi de birbirinden bağımsız. Uzaylı ve sümük birbirinden bağımsız arkadaşlar. Eğer biri ölürse diğeri saldırmaya devam ediyor. Öldürdüğünüzde %0.5 şansla Martian kostüm düşürüyor. Veya Brain Scrambler, yani altındaki bineği elde edebiliyorsunuz. Mount'u elde edebiliyorsunuz. %1 şansla. Düşürme şansınız var. O sümüğü öldürürseniz elde ediyorsunuz bunu. Arkadaşlar karşılaşacağınız diğer düşmanlardan biri Martian Saucer, yani uçabilen, bloklardan geçebilen, bağımsız sağlık sayacına sahip 4 tareti olan bir uzay gemisi. Yani şu kafamın üzerinde gördüğünüz uzay gemisi. Event'in mini boss'u diyebiliriz arkadaşlar buna. Gerçekten mini boss kadar güçlü. 4 taretin ikisi lazer atıyor, ikisi roket atar atıyor. Kendine has skill'leri var. Gördüğünüz şu sarı ışın. Böyle bir odada attığı skill'lerin çoğunu dodge'luyorsunuz. Gördüğünüz gibi roketler, ışınlar, lazerler hepsi duvara çarpıyor. Odada rahatlıkla onu kesebilirsiniz ve damage yemeden. Attığı skill'ler söylediğim gibi bir sürü füze atıyor. Gördüğünüz bu ışını atıyor üzerinize kilitlenip ve lazer atıyor. Bunları engellemek için küçük bir odaya ihtiyacınız var. Taştan odaya. Bu odada rahatlıkla bu Martian Sorcerer'ı, yani uzay gemisini kesebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kestikten sonra bu gemi bu eventte çok önemli. Bunu olabildiğince çok kesmeye bakın. Çünkü bütün itemleri bu düşürüyor. Bütün uzaylılar kostüm düşürürken bu bir dünya item düşürüyor arkadaşlar. Uzay gemisi bir dünya item düşürüyor. Düşürdüğü itemler Xenopopper, Xenostaff, Electrosoft Launcher, işte lazer makineli gun, lazer drill düşürüyor. Charge Blaster Conan düşürüyor. Influx Waiver, Cosmic Car, hani bu uzay gemisi şunu falan düşürüyor bakın. Üzerimde vardı. Nerede ha? Mesela bu uzay gemisini düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte ne bileyim Martian Trophy düşürüyor. İşte Hook düşürüyor. Uzaylı Hook'u. Bunların hepsi ekranda gördüğünüz resimlerini gördüğünüz itemlerin hepsi uzay gemisinden düşüyor. Yani olabildiğince çok uzay gemisi kesmelisiniz bu itemleri elde etmek için.
Bu uzay gemisini kesip şu sağ alttaki barı %100'e getirdiğinizde de event sonlanıyor arkadaşlar. Martian eventi bu şekilde başlıyor. Gelebilecek düşmanlar bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu saydığım itemleri elde etmek istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Diğer bölümde Lunar Event'inden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Moonlord'a gitmeden önce oluşan eventten bahsedeceğim. Nasıl pillarların özelliklerinden, işte çıkardığı düşmanlardan ve eventin sonucundan bahsedeceğim diğer bölümde arkadaşlar. Bu event bu şekilde söylediğim gibi. Diğer bölümde Lunar Event'inde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elde ettiğim itemler bir eventte. Bir sürü Cosmic Car Key falan elde ettim. Hook elde ettim. Kılıç elde ettim falan filan. Diğer eventte görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.